Selamünaleyküm. Herkese merhabalar. Ee, şu an Antalya'nın tam merkezindeyiz. Öyle söyleyeyim. Ee, şu an çok güzel bir e, ortam var. Çok güzel. Burası şöyle göstereyim önce. Yanaş gel bir tarafa doğru. Burası Musa amcamın evi. Öyle söyleyeyim. Bu da Musa amcam. Burada e, tavuklar var. Şöyle şurada görünen tavuklar. Ondan sonra şöyle burada kuşlar var. Şöyle göstereyim. Kuşlara bak. Burada kuşlar var. Bunlar hepsi birbirinden güzel. Ee, Murat, Muratpaşa Mahallesi. Her yer apartman ama e, ortam olarak da çok güzel. Herkesin genelde özlediği, e, beklediği yerler. E, arada böyle geliyoruz amcayı ziyarete. E, çok güzel bir ortam. Yani şehrin e, sıkıntısından bunu, bunaldığın zaman burada gelip kuşlara yem veriyorsun ve bu şekilde de uçuruyorsun. Şöyle göstereyim. Şöyle uçuyorlar değil mi fıstıklar? Çok tatlılar ve uçuyorlar. Ee, inşallah e, daha daha güzel yerler inşallah Rabbim de hepimize e, cennette nasip eder.